Merhaba değerli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kabartma tozlu muhteşem bir poğaça hazırlayacağız. Şöyle yüz elli gram margarinimi kabıma aldım. Hemen şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Sizler de kanala abone değilseniz abone olup paylaşmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir buçuk çay bardağı da yoğurt ekleyeceğim. Evet, şöyle bir yarım daha ekliyorum. Hemen bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Evet, yağım da oda ısısında yumuşadığı için işim çok daha kolay. Şekliyle şemaliyle de çok güzel olacak. Çok kolay bir şekilde tek tek uğraşmadan hemen çok çabuk bir şekilde hazırlayacağız. Yaklaşık üç buçuk dört su bardağına yakında un ekleyeceğim. Önce şöyle bir yağımı, yoğurdumu şöyle bir yoğurmak istiyorum. Gerçekten yapılışı da çok pratik bir poğaça. Evet, şöyle elenmiş unumu da azar azar ilave ediyorum. Hemen şöyle kabartma tozumu da ekliyorum. Bunu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Kulak memesi kıvamında yumuşak güzel bir hamur oldu. Şimdi hemen poğaçalarımı hazırlayacağım. Şöyle hamurun yarısını şöyle alacağım. İki bezeye böleceğim. Daha kolay olması için. Şöyle bir buzdolabı poşetinin üzerinde hamurumu açacağım. Şöyle. Evet, şu şekle getirirsem işim daha da kolaylaşmış olacak. Evet, şöyle hemen oklavamla açıyorum. Çok ince olmayacak şekilde.
Evet, şöyle mümkün olduğunca dikdörtgen şekli vereceğim. Şöyle kenar kısımlarını hafiften alıyorum. Şöyle patates kesme aparatıyla kesiyorum. Evet, şöyle bıçakla hafif ölçümler alacağım. Şöyle tam kesmiyorum arkadaşlar. Sadece şöyle koyacağım. Hizayı belirliyorum. Şöyle peynir ve maydanoz içimi alt kısmına koyuyorum. Bu kısmı hemen şöyle üzerine kapatıyorum. Yine şöyle kestiğim hizadan çizgilerimi çekiyorum. Yine şöyle kenarlarından alıyorum. Keserken hem şekil almış oluyor hem de yapışmış oluyor zaten.
Evet, şöyle poğaçalarım hazır. Bakın kenarları da yapışmış keserken. Şöyle. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Hemen diğer hamurumu da aynı şekilde yapacağım. Evet, dikdörtgen şeklini daha rahat yapabilmek için şöyle uzunlamasına koyuyorum. Bunu da yine aynı şekilde bir önceki yaptığım gibi açıp aynı şekilde keseceğim. Evet, poğaçalarımın kenarlarına şöyle yumurta akı süreceğim. Evet, bunu tutkal amaçlı kullanıyorum. Şöyle hemen kurumadan çörek otu döküyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Evet, hepsinin kenarlarını bu şekilde yapacağım. Orta kısmına da yumurta sarısı süreceğim. Evet, yumurta akını sürdüm. Şimdi şöyle hemen orta kısmına hafif yumurta sarısı süreceğim. Şöyle ve şöyle susam, beyaz susam serpeceğim. Evet, poğaçalarımı hazırladım. Şimdi yüz seksen derece fırında güzelce şöyle hafif kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet değerli dostlar, poğaçalarım hazır. Biraz da soğumasını bekledim. Gerçekten şahane oldular. Hemen şöyle size göstermek istiyorum. Bakın.
Gerçekten mis gibi de kokuyor. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Videoya beğeni bırakmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.